Ülkemiz adına memleketimiz, memleket daha güzel bir laf. Memleketim adına üzgünüm diyenlerin memleket adına e, hala ayakta durma çabalarıyla bu memleket yoluna devam ediyor, devam edecek. E, üzülmek tek başına kötü bir şey değil ama buradan bir karamsarlık çıkartmamak lazım. Çok insan. E, değişik nedenlerle sırf iktidar ömrünü biraz daha uzatsın diye e, haksız bir şekilde bedel ödüyor. Devlet, ülke yönetenler birbirinden farklı kesimde insanlara bedel ödetiyorlar. Bu bedel sadece hak ve özgürlükler ilali anlamında değil, aynı zamanda ekonomik olarak daha da yoksullaşma gibi şeyler de var, işsiz kalma gibi. Ama bütün bunlara rağmen Türkiye ayakları üzerinde duracak ve Türkiye kendi adına onun için üzülen ama onun için çalışan insanlarla e, kesinlikle tekrar ayağa kalkacak e, başı dik bir şekilde yoluna devam edecek diye düşünüyorum